Biz seninle bir türlü sevmeyi beceremedik. Vuslatın acısıyla defalarca kavrulduk. Deliler gibi kavgalar ettik. Yüzlerce kez küstük, dayanamayıp yeniden barıştık. Biz birbirimize gitmeyi bir türlü beceremedik. Öyle zamanlar oldu ki şiddetli kavgalarımızı bile özledik. Manası olmayan öfkelerimizin kurbanı olduk. Her şey bitti dediğimizde çılgınlar gibi sevmeye devam ettik. Biz seninle imkansız bir sevdanın müptelası olmuştuk. Hasret kokan gecelerimizde yıldızlar biriktirmiştik. Ay ışığında aşk türkülerini birlikte söylemiştik. Biz biri birimizden gitmeyi bir türlü becerememiştik. Her seher vaktinde yeniden aşık olmuştuk. Saçımızın teline temas eden rüzgarı bile kıskanmıştık. Bakışlarımızla etrafımıza çok şeyler anlatmıştık. Son nefesimize kadar sevmeye yemin etmiştik.